Aç kapıyı. Aç kapıyı, kıldırtma bana.
Var Cihan. Ne istiyorsun? Niye rahat bırakmıyorsun bizi?
Nerede o şerefsiz?
Sözlerine dikkat et.
Ne oldu? Ağrına mı gitti? Çağır gelsin.
Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir gelin videosunda daha karşınızdayız. Dizimizin yeni bölümünde Nusret ve Beyza yolunun sonuna yavaş yavaş geliyorlar. Onların özgürlükleri nihayet son bulacak, bütün yaptıkları kötülüklerin hesabını verecekler. Polislerin Engin'i aramasıyla Engin'in şüpheleri doğru çıkmış olacak, Engin resme şok olacak, Engin bundan sonra Beyza'ya ve Nusret'e acımayacak, olayın tamamen çözümlenmesi için elinden geleni yapacak. Öte taraftan Yonca artık evlat acısına dayanamayacak, Mukadder'e şantaj yaparak gözünü para hırsına bürünmüş olsa da evladı daha ağır basacak ve büyük bir adım atacaktır. Analizimizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.